Genelde inananlar olarak bizler, İsa Mesih'in ismini her yerde kullanır ve buna pek dikkat etmeyiz. Burada dünyanın tek kurtarıcısından bahsediyoruz. O en büyük başkâhinimizdir. Efendilerin efendisinden bahsediyoruz. Kralların kralından, o barışın prensidir, İmmanuel'dir. Burada bizlere sonsuz yaşamın kapısını açacağını söyleyen yaşam ekmeğinden bahsediyoruz. İşte Tanrı odur.
Bugünkü program tüm isimlerin üzerindeki isim.
Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı yaratır. Ebeveynleriniz size neden birer isim verir? Aklıma ilk gelen sebep beni ilk çocuğumun doğduğu zamana götürür. Bir kızım olacağını düşündüğüm için ona şu ismi düşündüm. Rebecca Louise, ona annemin adını vermek istedim. Ama bir kızım değil, bir oğlum oldu. Bu yüzden aklımızda bir isim yoktu. Fakat bir isminin Charles olması konusunda hemfikirdik. İki gün sonra bu çocuğa bir isim bulmam gerek diye düşündüm. O yüzden kutsal kitabı açıp okumaya başladım. Matta'dan başlayıp okurken dedim ki Tanrı yüreğime konuşana kadar okuyacağım ve sonrasında Matta'nın dördüncü bölümüne kadar ilerledim ve Petrus'la Andrea'yı okuyunca durdum ve dedim ki işte budur, ismi Endo olacak. Diyeceksiniz ki peki bunun ne önemi var İbrani bir ailenin yaşamında? En önemli şeylerden biri çocuğa bir isim vermektir. Çocuğu nasıl isimlendirecekleri üzerine büyük sıkıntılar ve zorluklar çekerler. Bunun sebeplerinden biri de çocuğu şu, bu ya da o şekilde adlandırmanın tamamen kişisel bir karar olmasıydı. Bazen de çocuğun ismini koyarken öne geçen şey çocuğun karakteriydi ve bazen de başlarına gelen bir olaydan etkilenirlerdi. Ve hatırlarsınız Firavun'un kızı demişti ki onu sudan çıkardığımız için ismi Musa olacak. Bunun dışında hissettikleri bir şey sonucu Tanrı'nın o çocuğu kullanma biçimine göre bir isim de verilebilir. Meryem ve Yusuf'a gelince onların bir seçeneği yoktu.
Çünkü Matta birinci bölümde yirmi birinci ayeti okursanız eğer, orada melek diyor ki çocuğun adını İsa koyacaksın. Sonra da Meryem'le konuşan melek ona da aynı şeyi söyler. Çocuğun adını İsa koyacaksın. Bu yüzden İsa'nın adı yücedir. İnsanoğlunun bildiği en muhteşem isimdir. Ve bugün üzerinde konuşmak istediğim konu da tüm isimlerin üzerindeki isimdir. Sizlerden Filipililer ikinci bölümü açmanızı istiyorum. Burada Elçi Pavlus, Tanrı'nın İsa Mesih'in bedeninde dünyaya gelip insanlar arasında yaşamasından bahsediyor. Hatırlayın, iyi dinleyin. İsa hiçbir zaman Tanrılığından vazgeçmedi. Kendisinin insan bedeninde olması onun Tanrı olmadığı anlamına gelmiyor. O hep Tanrı'ydı, Tanrı olacak. Ve bu bölümde Pavlus'un Tanrı'nın yanı sıra İsa Mesih'in adını nasıl yücelttiğini de göstermek istiyorum. Beşinci ayetin başından itibaren okuyoruz. Diyor ki Mesih İsa'da olan düşünce sizde de olsun. Ve şöyle devam ediyor. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama yüceliğinden soyunarak kul özünü aldı ve insan benzeyişinde doğdu. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Ve bakın, bunun içinde Tanrı onu pek çok yükseltti. Ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Her adın üzerindeki adı. Öyle ki İsa'nın adı anıldığında göktekiler, yerdekiler ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin. Yani kısaca şunu diyor. İsa Mesih Tanrı'nın oğlu olarak bu dünyaya gelmiş en yüce kişidir ve kendisinin kimliğinden dolayı ismi en kutsal ve yüce olandır. Onun ismi her bir ismin üzerindedir. Peki siz İsa üzerine düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Neleri düşünüyorsunuz? Kutsal kitap bu konuda şöyle diyor. İsa'nın insanoğlunun kurtarıcısı olduğu melekler tarafından açıklandı. Melekler bunu Yusuf'la Meryem'e ulaştırmıştır. Peki neden bu isim? Kendisinin görevinden dolayı tabii. Bakın İbranice'de İsa ismi Yeşu ya da Yeşua ile aynıdır ve ve Yehova'da kurtuluştur. Bu yüzden İsa bu dünyanın kurtarıcısı olarak yükleneceği göreve uygun bir isimdir. Kutsal kitapta ona Tanrı'nın oğlu denir ve Dünyanın kurtarıcısı olarak anılır. İsa'nın kendisi için en çok kullandığı terimse insanoğludur. Bana kalırsa bunun birincil sebebi kendi ismiyle ilgili herhangi bir tepki çekmek istememesidir. İşte İsa birçok isme sahiptir. Kutsal kitapta Tanrı'dan gelecek olan denir. Yine ilerleyen bölümde ona öğretmen denir. Ona verilen daha birçok isim vardır ve İsa'ya atfedilen yüzden fazla isim yine aynı ismi öne çıkarır. İsa, eski antlaşmaya geri dönünce Tanrı bizimle anlamındaki İmmanuel'i görürüz ve bir peygamberin gelecekte olacakları anlatacağını okuruz. Ve iyi çobanın bizimle ilgileneceğini de biliriz ve dünyanın ışığının tüm doğru bilgi ve anlayışın kaynağı olduğunu. Ekmek olarak bizlere yaşamımızdaki ihtiyaçları gidereceğini, kral olarak yönetip egemen olacağını öğreniriz. Ve bu listenin devamında yüzden fazla isimle krallar kralı, efendiler efendisi olarak işaret edilir ve öğrencileri onu kastederken ona İsa değil, efendim dediler çünkü o evrenin tek hakimidir. Kutsal kitap der ki, Rab tahtını göklere kurmuştur. Onun egemenliği her yeri kapsar ve onun egemenliği insanların inanmamasına rağmen devam eder. Bu onun kim olduğunu ya da gücünü asla etkilemez. Peki ya isminin gücü nereden gelir? Bence bu öncelikle kurtuluşla ilgili. Elçilerin İşleri dördüncü bölümü açalım. Petrus ve Yuhanna'nın Saduki ve Ferisilerle başlarının dertte olduğunu hatırlarsınız. Onların sorularına karşılık verdikleri cevaba birazdan geleceğim. Ama önce onuncu ayetten on ikinciye kadar okuyalım diyorum. Kutsal ruhla dolan Petrus onuncu ayette diyor ki, hepiniz ve tüm İsrail halkı şunu bilin, bu adam sizin çarmıha gerdiğiniz ama Tanrı'nın ölümden dirilttiği Nasıralı İsa Mesih'in adı sayesinde önünüzde sapasağlam duruyor. İsa, siz yapıcılar tarafından hiçe sayılan ama köşenin baş taşı durumuna gelen taştır. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Bu çok açık bir cümle. Bağışlama olmazsa sonsuz yaşam umudu da yoktur. Bütün bunlar İsa Mesih'in adını tanımayıp reddedenler için geçerlidir. Başka bir isim değil. Bakın, dikkat edin. Bütün bunlardan hoşlanmayan ve bizleri tek yol İsa'dır dediğimiz için dar kafalı olarak adlandıran insanları anlayabiliyorum. Şimdi bir şey soracağım.
En yüce isim olan Tanrı'nın oğlu İsa'dan başka cennete giden bir yol var mıdır acaba? Cennete gitmenin bir başka yolu varsa peki bu ne olabilir? Size şöyle diyeyim. Diğer bütün yollar insan eliyledir. Ben iyiyim, kötü değilim, şunları yaptım, onlar gibi değilim. Kısacası öncelikle şunu söyleyeyim. Yaptığınız şeylerle Tanrı tarafından kabul edilmek diye bir şey yok. Çünkü şu gerçeği unutuyorsunuz. Bu dünyaya günahlı olarak gelmiştiniz. Günahlı yapınız var. Bu yapıyla yalnız baş edemezsiniz. Şunu yapıp bunu yapmayıp bunu durdurabilirsiniz. Ama bu sizi iyi kılmaz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bir süre sonra yine aynı şeyleri yaparsınız. Sizi kurtarabilecek tek kişi, günahsız kanını sizin için döküp yaşamını feda etmiştir. Çünkü kendisi günahsız bir insan ve aynı zamanda Tanrı'ydı. Sizin günahınıza karşılık ölebilecek tek insan oydu çünkü o günahsızdı. Bu yüzden birileri şöyle dediğinde ben Tanrı'nın beni bir şekilde kurtaracağına inanıyorum. Neden? Kendilerine bu soruyu sorduğunuzda derler ki bu seni ilgilendirmez. Evet, senin reddetmen benim sorunum değil ama sana doğrusunu söylemek benim görevim. Birine şunu sorduğunuzda, İsa'nın sevmediğin tarafı nedir? Yani yanlış yaptığı şey nedir? Cevap yoktur. Onda sevmediğin şey nedir? Bir şey diyemezler. Peki sence nasıl cennete gideceksin? Ya da İsa'nın doğru bir adam olduğuna inanıyor musun? Evet, İsa'nın doğru bir adam olduğundan bir şüphem yok. Onun iyi bir adam ve öğretmen olduğuna gerçekten inanıyorum. Bir dakika, bir dakika, onun doğru biri olduğuna inanıyor musun yani? Evet, bence doğru biri o. Hayır, ama senin dediğin doğruysa o dürüst biri olamaz. Doğru biri olamaz çünkü Tanrı'nın oğlu olduğunu açıkladı. Kendisinin kurtuluş için tek şans ve geçilecek tek kapı olduğunu açıkladı. Bu yüzden o bunları derken sen buna inanmazsan o zaman o doğru biri değildir. O hatta yalancıdır. İnsanlar onun ismini neden sevmez biliyor musunuz? Çünkü sizi Yüce Tanrı'nın odak noktasına getirir. Hiç lafı çevirme, geveleme yoktur. İsa insanlık tarihinin kilit noktasıdır ve Ve onun ismi tüm isimlerden güçlüdür. Bu gücün en büyük göstergesi de kendisinin aşağıya bakıp bizim gibi günahkarları dinlemesidir. En günahkarı bile ne yapmış olursa olsun, ne kadar süre yapmış olursa olsun, hapiste olsun, bütün zalimlikleri yapmış olsun, yaptıklarından tövbe edip İsa Mesih'ten günahlarının bağışlanmasını istediği zaman bu yakarmaya karşılık İsa onu bağışlar. Böylece o kişi bağışlanmış ve arınmış olur ve zaferle yenilenmiş bir isimle sonsuz yaşam güvencesine kavuşmuş olur. Yaşamda böyle bir şey başka şekilde olamaz ve bunu yapacak başka bir isim de yok.
Bütün isimlerin en güçlüsüdür o. Sadece kurtuluş için değil, yaşamın her bölümü için geçerlidir. Çünkü mesela İsa'nın adıyla bir şey yapmanın sizce anlamı nedir? Onun adıyla vaftiz oluruz ve onun adıyla bir şeyler veririz. Ama şimdi sizlere belirtmek istediğim şey, dualarımızda andığımız İsa Mesih'in adının gücüdür. Aynı zamanda tahmin edebileceğiniz gibi insanlar bunu sadece en son anda denemeyi düşünürler. Sanki gizli bir formül gibi. Eğer İsa Mesih'in adıyla dua edersem olur. Yuhanna on dördüncü bölümü açalım. İsa'nın bir sözü üzerine düşünün. on dördüncü bölümde ard arda iki ayette aynı şeyi tekrarlıyor. Bakın burası çok önemli. Kendisi çarmıha gerilmeden bir gece önce şöyle diyor. on dördüncü bölüm on üçüncü ayette baba oğulda yüceltilsin diye benim adımla dilediğiniz her şeyi yapacağım. Benim adımla benden ne dilerseniz yapacağım. Bunu anlıyor musunuz peki? Şunu iyi dinlemenizi istiyorum. İsa'nın bir de şöyle dediğini düşünün, ne isterseniz yapacağım ya da ya da şöyle deseydi, benden istediğiniz şeyi yapacağım. Peki neden böyle demedi? Neden benim adımla dedi? Yani başka bir deyişle neden şöyle demedi, istediğiniz şeyi yaparım? Öncelikle bu birçok sebepten dolayı işe yaramazdı. Bu sebeplerden biri de kendimizi mahvedecek ya da öldürecek şeyleri isteyecek olmamız. Ama İsa neden benim adımla benden ne dilerseniz yapacağım dedi? Size dört tane kelime söyleyeceğim. Lütfen bunları not alın. Sizinle İsa Mesih'in adının bizler dua ederken ne kadar önemli olduğunu konuşmak istiyorum. İçtenlikle İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum demenin ne kadar önemli olduğunu öğrenmenizi istiyorum. Bu şekilde istediğiniz şeyi zaten gözden geçireceksiniz. Bu istediğiniz düşüncesizce bir istek olmayacak. Yani gerçekleştiğinde ya ben bunu istemeyebilirdim ya da Tanrım beni yönlendir demezsiniz. Çünkü bir de şöyle düşünün. Onun adı, bakın, benim onunla ilişkimi vurgular. Bunu hep hatırlamanızı istiyorum. Onunla ilişkimden bahsederken Tanrı ile olan bağımı kastediyorum. Tanrı ile olan bağım ve ilişkim sayesinde İsa Mesih'i izlediğim için onun huzuruna çıkıp bir şeyler isteyebiliyorum. İsa Mesih'in çarmıhta ölümüyle kurtulup onun çocuğu oldum. Tanrı'nın huzuruna onun çocuğu olduğum için çıkabiliyorum. İkinci kelime ise erişim. Onunla olan ilişkim sayesinde ona erişebiliyorum. İsa Mesih dışında Tanrı'ya ulaşmak için yolunuz yok. Diyeceksiniz ki bir dakika, ben kendim zaten Tanrı'ya dua ediyorum. Evet, edebilirsiniz.
Ama oğlu kabul etmiyorsunuz. Peki ya oğul olduğunu söylediği kişi ise ki öyle? Siz o zaman Tanrı'ya kendisinin oğluyla ilgili söylediklerini dikkate almadan oğlunun etrafından dolanarak mı ulaşıp istediğinizi elde etmeye çalışıyorsunuz? Bu imkansızdır. O yüzden öncelikle onunla olan ilişkim, sonrasında da erişimim sayesinde. Romalılar beşinci bölümde şöyle diyor. Böylece imanla aklandığımıza göre Rabbimiz İsa Mesih sayesinde diyor ki, Tanrı'yla barışmış oluruz. Aynı zamanda ona erişebiliyoruz da. Yani bizleri babamıza gidip ona ulaşabilmeyi mümkün kılan nedir? Bu yalnızca Rab İsa Mesih sayesinde gerçekleşebilir. Bunun sebebi açıktır. Çünkü Tanrı tek kutsal olandır. Ve, ve bakın, Tanrı ahlaksızlığın, kötülüğün, günahkarlığın ve parçalanmışlığın olduğu yerde var olmaz. Ayrı düşersiniz. Ve bu açıdan baktığınızda, bir yanda Yüce Tanrı, burada da insanoğlu var. Ve Tanrı'ya insanın ulaşabilmesinin tek koşulu günah borcunun ödenmesidir ki böylece insanlar Tanrı'ya ulaşabilsin. Evet, ona ulaşmak. Üçüncü kelime de çok önemli bir kelime. Nedir? Yetki, evet. Yani onunla olan ilişkimiz ve ona ulaşabilmemiz sayesinde onun çocukları oluruz. Yetki bizdedir. Peki bu yetki nedir? Oğlu İsa Mesih aracılığıyla Yüce Tanrı'nın huzuruna gelerek bir şeyler dileyebiliyoruz. Çünkü bize öyle söyledi. Dedi ki dileyin size verilecek, arayın bulacaksınız. Ve diyor ki Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki onun isteğine uygun ne dilersek bizi işitir. Evet. Aynı zamanda da diyor ki benim adımla benden ne dilerseniz yapacağım. İstediğiniz şeyi imanla dolu olarak dua ettiğinizde o istediğiniz şeyi elde edeceksiniz. Ama inanın, yani sizden isteyip almanızı istiyor. Tanrı kendisiyle olan ilişkimizi dua üzerinden yaşamamızı istiyor. Bizler de Tanrı'nın huzuruna İsa Mesih sayesinde çıkabilme yetkisine sahibiz. Dördüncü kelime. Tanrı'nın isteği elbette. Bunu bir düşünün. Dua ederken istekli misiniz? Yani bir şey istemeniz doğal, bunun sebebi açık. Ama isteklerinizi dört şeye göre düzenlemelisiniz. Birincisi, bunu isteyebilmem için Tanrı ile bir ilişkiye sahip miyim? Evet. İkincisi, babaya ulaşabiliyor muyum? Evet, çünkü ben onun izindekilerden biriyim. Ve üçüncüsü, Tanrı'ya bu soruyu soracak yetkiye sahip miyim? Evet, çünkü onun çocuklarından biriyim. O bana bu yetkiyi verdi. Dördüncüsü, bu Tanrı'nın isteklerine uygun bir şey mi?
Bu ilk üçüne evet dedikten sonra, sonraki soru şu, bu Tanrı'nın isteğine uygun mu? Burada şöyle demeniz gerekiyor. Tanrı'nın isteğine uygun derken şunu demiş oluyorsunuz, kendimi sana bırakıyorum baba. Dualarımı kendi bilgin, erdemin, lütfun ve bana olan sevginle değerlendir. Çünkü senin benim için istemediğin bir şeyi kendim için istemem. Benim isteklerimi kendi isteklerine yönlendirmeni istiyorum. İsa Mesih ismine gelirsek de, bu bizler dua ettiğimiz zaman öne çıkar. Bazıları şöyle der, Tanrı diyor ki dileyin size verilecek. Hmm. Benim adımla dilediğiniz her şey, şöyle düşünün, çünkü bizler birine gidip şöyle desek, İsa Mesih'in adıyla geliyorum. Aklımda yalnızca bununla gelirim. Kısacası gelmek için bir yetkim ve temelim vardır. Bunu sağlayan da İsa'nın adının gücüdür. Bu muhteşem güç neleri mümkün kılmıştır? Bu güçle ona giden kapı bizlere açılmış ve bizler ona baba diyebilmişizdir. Onun yolunda yürüyüp ihtiyaçlarımızı anlatabiliriz. Bunlar hep İsa sayesinde olur. İnsanların dualarında Tanrı'dan şunu ya da bunu isteyip İsa'dan hiç bahsetmediklerini görüyorum. Mesela hastalarımız için şifa dileyeceksek bunu nasıl yaparız? Düşünmenizi istiyorum. Nasıralı İsa Mesih'in adıyla bunu isteriz. İnsanların kurtarılması için dua ettiğimizde İsa Mesih'in adıyla geliriz. Yani müjdeyi İsa'nın adıyla yayarız. İsa'ya inananlar, burayı iyi dinleyin. İsa'nın izleyicileri başka birinin değil, İsa'nın öğrencileriyiz. Onun adıyla geliriz. Onun yetkisiyle, isteğine göre ve onun yolunda kendimize değil ona yücelik ve övgü sunarak yaşarız. Size son bir şey daha söyleyeyim. O da basitçe şu. Bu isim bütün dünyaya yayılacak ve herkes tarafından kabul edilecek. Hatırlayın Luka yirmi dördüncü bölümde İsa öğrencilerine ne demişti? Onlara dedi ki şöyle yazılmıştır, Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek. Günahların bağışlanması için tövbe çağrısı da Kudüs'ten başlayarak tüm uluslara onun adıyla duyurulacak. Kilisenin görevi nedir? İsa Mesih'in adını tüm dünyaya duyurmaktır, değil mi? Misyonların amacı nedir? Tek amaçları İsa'nın adını dünyaya ilan etmektir. Elbette insanlara yiyecek, yiyecek, ilaç ve benzeri yardımlar ulaştırıyoruz. Fakat hizmet etmenin temeli İsa Mesih'in kendisidir. Onlara yardım edip de İsa'dan bahsetmezseniz haftaya yine yardıma muhtaç olacaklar.
Mesaj İsa'dadır. Bütün bunlar İsa adına yapılır. Sadece bu adla değil, bu adın temsil ettiği her şeyle. Ve bu ismin temsil ettiklerine bakarsam, Yüce Tanrı'nın önünde bizim hak etmediğimiz o lütuf, sevgi ve bağışlayıcılık önünde diz çökerim. Paulus da o ismi diğer bütün isimlerden ayırarak ve yücelterek söyler. İsa'nın adı anıldığında hepsi diz çöksün. Her dil itiraf etsin. Bir gün herkes saygıyla eğilip günahlarını itiraf edecek. İsa ile ilgili neye inandığınızı bilmiyorum ama size şunu diyeyim, gerçeği duydunuz. Size Tanrı'nın söylediklerini aktardım. Kısaca şunu da söylemeliyim, sizi uyarıyorum. Eğer İsa'nın adını boş yere kullanırsanız cezalandırılırsınız. Tanrı böyle diyor. Bir inanan için bu söz sıkı bir disiplin ister. Çocuklarınız bazen böyle konuşur. Onları hemen terbiye etmelisiniz ve bakın onlara neden İsa Mesih'in adını böyle kullanmamaları gerektiğini açıklayın. Ve bugün İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak inanmayanlara şunu söylüyorum. Sizi temin ederim, başka yol yoktur. Sadece bir yol vardır. Tanrı'nın oğlu İsa der ki, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Günün birinde öleceksiniz. Yaşamınızın sonuna geleceksiniz. Ve dilerim ki son saatinizde bilinciniz yerinde olur. Bu şekilde yaşamınızı ve İsa üzerine yıllar boyunca duyduklarınızı ciddi şekilde düşünebilirsiniz. Size şunu söyleyeyim. O anda yaşamınızdaki her şeyden çok sadece ona ihtiyaç duyacaksınız. Ne doktora, ne ailenize, ne çocuğunuza, ne arkadaşınıza, ne paranıza, hiçbir şeye. Yalnızca Tanrı'ya. Ama bu son saate sahip olmayabilirsiniz. O yüzden sizleri Tanrı'ya olan isyanınız yüzünden bağışlanmaya çağırıyorum. Kutsal kitapta yazdığı gibi onun çarmıhta yaşamını teslim ederek günah borcunuzu tamamen ödediğine inanın. Yaptığınız işlerle değil, İsa'ya imanınız ve ona yaşamınızı teslim etmenizle sonsuz kurtuluş ve yaşama sahip olursunuz. Bunları edinmeniz için dua ediyoruz çünkü kilisenin görevi budur.
Kutsal kitap paylaşımlarının da öyle. Tek sebep İsa Mesih'in ismini dünyanın en uç noktalarında bile yaşayan herkese ulaştırma çabasıdır. Bizler bunun için buradayız. Şunu bir düşünün. Bu ismi yaymak sizin ve benim kişisel sorumluluğumuz değil mi? Diyeceksiniz ki, ama herkes İsa'yı tanıyor. Hayır, yanlış düşünüyorsunuz. Neden bir sohbet başlatmıyorsunuz? Onlara şöyle sorabilirsiniz. İsa hakkında ne düşünüyorsun? O bize dünyanın her yanına gidin, müjdeyi bütün yaratılışa duyurun dedi. Bunun için vaiz olmanız gerekmez. Hepimiz tanığız. Nelere tanıklık ederiz? İsa'ya tanıklık ederiz. İsa benim yüreğimdeyse, onu herkese anlatabilirim. Bunu siz de yaparsınız. Evinizde yaşayıp da Tanrı'dan habersiz çocuklar var mı? Siz onu tanımayan biriyle mi yaşıyorsunuz? Onu tanımayan biriyle mi evlisiniz? İş arkadaşlarınız onu bilmiyor mu? Bu bütün dünya için geçerlidir. Eğer o ismin ne anlama geldiğini biliyorsanız hiç beklemeyin. Yaşamınızda İsa Mesih'in kim olduğunu anlatmadığınız tek bir gün olmasın. Baba bizim tanıklığımızı kutsayacağını biliyoruz. Kutsal Ruhun bu söylediklerimizi dinleyen herkesin yüreğinin derinliklerine bu mesajı yerleştirmesi için dua ediyoruz. Yatağımıza seni düşünerek girip seninle uyanalım. Gün boyunca senin için yaşadığımızı hep hatırlayalım. Senin yaşamının devamıyız. Senin gücünün göstergesiyiz. Senin sevginin simgesiyiz. Ve yaşamımız sana layık olsun İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.